Meydanları kullanmalı, vatandaşı aydınlatmalı, her türlü demokratik tepkiyi orada koymalıdır. Meydanlardaki aydınlanmayı sandığa doğru yöneltmeli, sarkaçı sokakta değil sandığa doğru yönelterek yeni bir siyasi iktidarın, yeni bir siyasi şekillenmenin imkanını milli iradeyle sağlamalıdır. İşte değerli vatandaşlarım, ya sokakta bir takım provokatörlerin, kışkırtmacıların gayretleriyle Türkiye'yi bir karanlığa sürükleyeceğiz veya irademizi bugünkü iktidardan çekecek bir tarihi fırsat olarak sandığa yöneleceğiz. Sandığa yönelmenin başlangıç tarihi 30 Mart 2014'tür. Neden başlangıç tarihi? Çünkü 2014'ten sonra 28 Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı, 2015 yılında en geç 12 Haziran'a kadar 25. dönem milletvekilliği seçimleri vardır. İşte bu dönemi iyi değerlendirmeliyiz aziz vatandaşlarım. Bu memleketin aziz evlatları olarak sizlere sesleniyorum. Bu tarihi fırsatı kaçırmayın. Eğer bu tarihi fırsatta yine yanılır, yoksulluk istismar edilerek, inançlarımız istismar edilerek bugünkü hatalarla dolu, yanlışlarla dolu, ihanet çizgisine gelmiş bir iktidara tekrar fırsat verdirmemeliyiz. Eğer verdirtirsek o zaman sokaklar konuşmaya başlar, sokakların konuşması karanlık bir